Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat Köksaldi. Amerika Birleşik Devletleri, Miami, Florida. Bazen Miami söylenir, bazen Florida söylenir. İşte bu gördüğünüz eser Serhat Köksaldı'nın bir eseridir. Hani diyorlar ya abi bir şey yapmıyor musun? Abi işte hep pizza bira mı falan diye. Cami videolarımız var, BMW videolarımız var, Toyota videolarımız gelecek. Hepsi olacak. Hiç merak etmeyin. Ramazan videolarımız var. Tabi bunlar çok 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 ağır bedellerle oluyor. Çünkü niye? Polat Alemdar ne diyordu? Hakkını veren de değil de bedelini ödeyen alır diyordu. Bu da BMW 1200 diyelim. BMW 1150 TR diyorlar. Hem böyle özel paket hem buralara şey falan koyulabiliyor. Ben bunu bir hayalim olarak aldım. Bu benim bir hayalimdi. Böyle bir BMW motosiklet almak istiyordum. Ve burada böyle bir motosikletle başlamak istiyordum. Çok özel bir çantası var. 2001-2002 model bir motor. Ama birçok 2024 motorların üzerinde bir motordur. Bu motosikletimiz Kaliforniya'da çalışan High Drive diyorlar. Highway, yani otoyol, otoban yoluna ait bir polisin motoru idi. Daha sonra büyük bir ihtimalle çok büyük bir BMW tutkunu doktorun eline geçti. Doktor. Bu insan önemli bir doktordu Amerika'da. Ve ciddi araştırmalar yapan bir doktordu. Daha sonrasında çok önemli 15-20 tane madalya alan bir Formula 1 yarışçısınındı. İsmi Thomas. Thomas Bey Ukraynalı ve 45-50 yaşlarında, gayet tecrübeli ve birçok yarışa kafa tutmuş, cesaret göstermiş.
Çok önemli bir insan. Yemin ediyorum size, ciddi ve samimi söylüyorum. Bana hediye ettiği kask 1500-2000 dolarlık bir kasktı. Kendisi bir Ukrayna vatandaşı ve Ukraynalıydı aslen. Bildiğim kadarıyla Orta Amerika'ya yakın ama bir nevi de Yukarı Amerika bölgesinde doğan mı artık oralarda çok oturan bir insan mıydı bilmiyorum. Burası benim asıl oturduğum, Miami'de oturduğum yerin bir arka sokağı. Şimdi size aslında buraya niye koyduğumu söylemek istemiyorum ama ben buraya koydum. Burada bir arka sokak, bir iki tane daha arka sokak var. Orada da bir boş bir ev var. Adam evi tadilat yapmış. Ben evinin önüne koyuyordum. Çünkü adam hiç gelip gitmiyor uzun zamandan beri. Biraz önce de kuş pisledi buraya. Artık şansımız mı açılıyor? Bir talih kuşu mu konacak? Bir şey mi olacak bilmiyorum. BMW'nin şansı mı vesaire bilmiyorum. Bu motoru alalı tam bir ay olmuştur. Bir aydır bu motor bende. Thomas Bey gerçekten çok çok önemli ve çok çok değerli bir insan. Çok güzel çalışmalara imza atmış, başarılara imza atmış, kupalara imza atıp sahip olmuş birisi. Yavaş yavaş düzeliyoruz da işte nasıl olacak bilmiyorum. Şirketin arabası Toyota RAV4. Fakat şirket bize öyle imkanlar tanıdı ki sağ olsunlar, Allah razı olsun. Araba al senin dediler yani. Bu araba senin kardeşim. İster parasını ver, ister verme. İstediğin gibi devam et. De diyorlar. Tabi bazen bu dedikleri olmuyor da. Hatta ben dün onu, arabayı bir yerde yanlış bir yere park ettiğimden dolayı çektirdim. 9 Mart bugün. Dün de 8 Mart Kadınlar Günü müydü neydi? Aslında morallerim de biraz bozuk. İşin doğrusu. Güzel bir tanıtım yapmak istiyorum bunu size. Bununla uzun yollara çıkacağız. Uzun seyahatlere çıkacağız. Kamplar yapacağız. Motosiklet tutkunlarıyla beraber gezeceğiz. Motosiklet insanın karakterini yansıtır Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunu bildiğim kadarıyla birkaç kez daha söylemiştim. Evet, Ramazan geliyor. Şimdi de ben iki tane bira içtim. Güzel de bir meyve falan soydum. Biraz bir çilek falan atıştırdım, yedim. Yes. This is my. This other block.
Yes. Yes, right now is take it. Because is too much working, I'm busy. Because in new bike, new motorbike.
Okay.
Thank you, have a nice day. O da soruyor ya, 2 haftadan beri burada, eşi de galiba bir minibüsle çalışıyor. Şöyle bir minibüsle, şunun minibüsle. Bazen de ben bu yoldan tam eve doğru giderken geçerken hep ben motoruma bakıyorum. Aşırı derecede güzel bir motosiklet. Aşırı derecede önemli bir motosiklet. Bunun evraklarını falan vesairesini her şeyini yaptıracağım. Bununla uzun seyahatlere, uzun radyosu vesairesi, ön camı böyle kalkıyor iniyor. Saati, bilmem nesi, aynaları. Fakat motorumuz çok çok ağır. Aşırı derecede ağır. Ama hızlanışı, böyle yolda gidişi inanılmaz derecede güzel. Çok güzel bir BMW rahatlığı veriyor. Fakat bunun bakımları da biraz ağırdır. Masrafları da biraz ağırdır. Sizlere söyleyeyim. Mahallemiz de böyle yan sokak. Bakın şu evin ne kadar güzelmiş, bakın şu ev. Bakın size yakınlaştırayım şöyle. Terasına bakın arkadaşlar. Şurada mangal yakacaksınız, rakı içeceksiniz. Tavuğunuz, etiniz, metiniz, balığınız akşamüstü. Belki de oraya küçük bir havuz koyacaksınız. Yüzeceksiniz. Ne güzel olur. Evet, herhalde misafirleri de gidiyor. Belki de akrabaları. Pek misafir kültürü yok burada da. Ben de şu işlerime bir bakayım. Sizden de müsaade isteyeyim. Böylece BMW'yi ilk kez size gösteriyorum. Daha devamında çok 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 şeyler gelecek. Amerika hakkında bilgiler gelecek. Kendi hayatım hakkında bilgiler gelecek. Hepinize selam olsun. Hepinizin Allah yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim.